Arkadaşlar öncelikle hepinize selamlar. Bugün Ece'nin hayatı devam, yani part kaçtaydık lan biz? <laughs> Kaçtaydık biz? Ee, bölüm part bilmem bilmem ne. Part bilmem neydeyiz unuttum. <laughs> Neyse biz o zaman başlayalım. Videoda zaman kaybediyoruz. Part bilmem kaç. Videonun başlığı part bilmem kaç. Yeni arkadaş geldi. Sınıfa yeni arkadaş geldi. Videonun başlığı <laughs> başlığına bayıldım. Neyse biz videoya geçelim. Evet çocuklar, bugün ders işleyeceğiz. Bir dakika bakmam lazım. Hmm. Tamam. Evet çocuklar, bugün matematik işliyoruz. <sighs> Matematik hiç sevmem. Ben de. Ee, sıkıcı. Ne biçim bir ders bu ya? Evet çocuklar. Hmm, bir bölü bir bölü iki. Ben çözeyim. Yanlış. Otur. Hmm, Ece sen gelmek ister misin? Ben mi? Evet. Hocam. Gel. <laughs> Doğru. Bu soruyu daha önce çok kişi çözemedi. Nasıl yani? Ee, bu soruyu çok az kişi çözebiliyor. bir bölü iki değil mi bu? Hayır, başka bir soru bu. Nasıl? Görmüyor musun? bir bölü iki değil. <gasps> Hocam bu şey sorusu değil mi ya? Bir dakika. Tarayamadım. Aynen. Üstüne bastım. Nasıl yani? Dünyada sadece bu soruyu iki kişi falan biliyor. Evet. Otur bakalım. <laughs> Ama ben çok şanslıyım. Bence değilsin. Şu kızlar varken. Biliyorum ama başka şeyler konusunda şanslıyım. Susun bir ya. Sana ne be? Uğraşma, öğretmen kızacak zaten.
Dın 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 dın. Evet çocuklar. Teneffüs. Biz bu arada yani ben okula yeni geldiğim için hmm, öbür ders hmm, öbür ders hmm, yeni bir çocuk gelecek misafir öğrenci olarak müdür bey izin verdi. Hocam hmm, bu çocuk yakışıklı mı peki? Yani erkek mi kız mı <laughs> anladınız? Erkek. Peki yakışık, yakışıklı mı? Ben ne bileyim çocuğum. Allah Allah. Tövbe tövbe. Bana ne soruyorsun? Neyse. Ben gidiyorum öğretmenler odasına. <laughs> Gelin. Sen niye geliyorsun? Bizim seninle arkadaşlığımız bitmedi mi? Şey. Ama Allah arkadaşa sanmıştım. Değiliz kızım. Anlamıyor musun? Değiliz. Ne oluyor bakayım? Allah Allah Allah. Ne oluyor? Ne oluyor? Sen bizim grupta değilsin. Anladın mı? Ama aması falan yok. Atıldın sen. Ama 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 ama. Neden? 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 Neden gruptan atıldım? Gidelim mi ona bakmaya? Gidelim bence. Ya yazık. Ne kadar üzüldü. Evet. Yazık ya. Hadi gel gidelim. Gidelim. Buralarda olması lazım. Öğretmenler odasına girmiş olamaz. Evet. Burada. Dur. Neden gruptan atıldım ben? Neden? Neden ki? Ne yaptım ben? Allah'ım. Bir şey yapmadım. Sadece dünyada en güzel gördüğüm kız dedim ona. Kadın dedim.
Niye bu kadar kıskanç bu kız? Zaten hiç sevmemiştim. Hı, dünyada böyle bir insan kalmasın inşallah. Keşke benim de Ece gibi bir arkadaşım olsa. Aslında onunla hiç dalga geçmek istemezdim. Onu aslında çok seviyorum. Eskiden de anaokul arkadaşıydık. Anaokul arkadaşı mısınız siz? Evet. O kız varken hiçbir zaman arkadaşlığımız güzel ilerlemedi. İkinci sınıfa geçtiğimizde gelmişti o kız. Gıcık ya. Bütün sınıfı birbirine aşık etmiş. Evet. Beni edemedi. Emi. Emi. Ben çok özür dilerim senden. Sen, seninle aslında hiç dalga geçmek istemezdim. Ben seni tanıyorum. Böyle bir insan olamazsın sen zaten. Dın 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 dın. Zil çaldı. Çocuklar siz daha sınıfa geçmediniz mi? Hocam geçiyorduk. Tamam da siz ağlıyormuş, ağlamış gibi duruyorsunuz. Sadece birazcık duygulandık. Hmm. Tamam. Geçelim biz de sınıfa o zaman. Geçelim. <clears throat> Yerlerinize oturun. Çabuk. Peki hocam oturuyoruz. Gidelim. Hadi yürüyün yürüyün. Buraya ben oturacağım. Herkes yer, yer beğensin kendine. Şöyle şuraya oturayım. Ben şuraya oturayım. <laughs> Gel yardımcım. Geldim. Polisin yanına oturmak kim ister? Ay. Sen otur canım. Ben mi? Evet.
Ben de Brezilya'nın yanına. Doğru konuşun çocuklar. Evet, öğrencimiz geliyor. Gelebilirsin. Çocuklar size buraya bırakıyorum. Hmm, İki kişi mi gelecektiniz? Ee, şey, kızım da kayıt oldu. Ee, peki buyurun geçin. Abi çok yakışıklı bu. Ay aşık oldum ilk görüşte. Vallahi ben de. Hiç yakışıklı değilmiş. Ama aslında çok yakışıklı. Hı. Bu ne biçim erkek ya? Neyse ama çok yakışıklı ya, şuna bak. Ay. Dünyada gördüğüm en güzel erkek. Aşık oldum. Tek görüşte aşık oldum ben, bir şey değil. Bir şey de diyemem ki. Çok yakışıklı. Bu benimdir kızlar. Yo benim. Benim. Hayır benim. Yok ya benim. Benimdir kızlar. Kesinlikle bu benimdir. Evet çocuklar, yeni yer ayırın arkadaşlar. Arkadaşlarımızdan iki tane. Hocam iki tane iki tane şurada var. Ben getir. Yok hocam ben getiririm. Ben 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 hocam ben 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 ben, ben hocam ben hocam. Ece sen getirmek ister misin? Ben mi? Evet. Olur. Of ya. Of. Gıcık. Şöyle şuradan alayım da getireyim. Hiç yakışıklı değil yalnız. Hiç de umursamam. Evet size yer getirdik, oturabilirsiniz. Ben şuraya oturayım. Evet derse devam edelim. Bu dersimiz beden. Şimdi bahçeye çıkalım. Of bedeni hiç sevmem. Yani severim de. Uf. Hocam tanışma olsaydı. Evet hocam tan tanışma olsa iyi olur. Evet. Ben bir şey diyemem. Hocam evet tanışma yapalım. Ben Luna, on iki yaşındayım. Ben Ece. on üç yaşındayım. Hmm, ben Burak. Hmm, on üç yaşındayım ben de.
Ben Emma. Hmm, on iki yaşındayım. Ben Sofya. on üç yaşındayım. Ben Eli. Hmm, on üç yaşındayım. Ben Ruby. Ben Ruby. on iki yaşındayım. Ben Şirin. Hmm, on bir yaşındayım. Burak abim. Ben Sena. on iki yaşındayım. Ben Elif. Hmm, takma ismim C Jessie.